Bugün sanat etkinliği olarak bir tiyatro yapalım istiyorum. Sana ailen böyle bir tiyatro sahnesi çizebilir. Aslında çok basit. Sadece kağıda şöyle bir perdeler yapacaksın. Biliyorsun tiyatro sahnesinde perdeler vardı. İstediğin bir resmi çizebilirsin. Bu resimden şimdi biz seninle bir çubuk kukla yapacağız. Ya böyle bir çöp şişin olsun ya da en kolayı pipetlerin olsun. Resmini çiziyorsun, boyuyorsun, etrafından kesiyorsun. Arkasına biraz sonra pipet yapıştıracağız ve sahnemizde oynatacağız. Sahneyi tekrar çekeyim. Gördüğün gibi resmin arkasına pipet yapıştırdım. Ve böyle bir çubuk kuklam oldu. Pipetin yoksa çöp şiş de olabilir. Bunu şimdi sahnenin ortasına bir kesik attım. Buradan geçireceğim. Ve karşınızda Ormanlar Kralı Aslan'la Küçük Farenin hikayesi. İstediğin kuklayı yapıp tiyatro sahnende oynatabilirsin. İstersen parmak kuklası da yapabiliriz. Yine istediğin bir şekli çiziyorsun ve böyle yüzük olacak şekilde altına bir dikdörtgen olması lazım. Ya da istediğin bir şekli çiziyorsun. İki parmağının çıkacağı şekilde delik kesmek lazım. Şimdi göstereceğim sana onu da. Parmak kuklamı yaptım. Şöyle sana göstereceğim. Gördün mü? İstediğin bir şekli çizebilirsin. Onu boyayabilirsin, kesebilirsin. Sonra şu kısmı yüzük olarak kullanacağız. Annen sana bu konuda yardım eder. Nasıl parmaklarımıza yüzük takıyoruz? Aynı onun gibi. Merhaba diye oynatabilirsin. Bu da ikinci tercih edebileceğim bir parmak kuklası. İstediğin bir resmi çiziyorsun. Sonra sadece parmakların için şöyle iki tane delik açacaksın. Bak burada var mesela Bay Penguen. Merhaba, nasılsın? Ben Bay Penguen. Sadece parmakların için delik açman yeterli. İstediğin resmi çiz. Evet, senden bugün ödev olarak bana bir kukla yapmanı istiyorum. İster böyle parmak kuklası yapabilirsin. İstersen yüzük şeklinde olan bu kuklalardan yapabilirsin. Ya da bence en kolayı yine sen bilirsin. Çubuk kukla yapabilirsin. Bu kuklaları yap ve bana fotoğrafını yolla, olur mu? Bekliyorum bakalım.